Merhabalar benim güzel YouTube ailem. Hava 50 derece, içimdeki sıcaklık 200 derece. Niye? Çünkü artık yaz sıcağı kendisini göstermeye başladı. Etraftaki otlar yavaş yavaş sararmaya başladı. Bu sıcaklığın üstesinden nasıl geliriz onu da bilmiyorum. Bugün arkadaşlar sürekli sormuş olduğunuz postalar geldi mi diye sorusunun cevabını vereceğiz. Aynı zamanda biliyorsunuz bizim kuşlar sıcaktan uzun süredir banyo yapmadılar. Ben onlara bir banyo vereyim. Hem onu çekeceğiz hem de postaların bu İbrahim Hoca ile iddialaşıp da şu kameramanın gazına geldiğim günün videosunda geri dönemeyen o kuşların, bu arada aşırı şekilde sinek var. Biliyorsunuz biraz önce 3 tanesini yuttum. Artık alışkanlığa dönüştü. Eskiden midem bulanıyordu, böyle çıkarmak istiyordum ama şimdi direkt yutuyorum. Neyse arkadaşlar, o kuşların akıbetini de biz size anlatalım. Ona göre güzel bir video içeriği çıkaralım. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben şu leğeni güzelce tertemiz yıkayayım. Ondan sonra kuşçuklarımıza şu görmüş olduğunuz sirkeli suyu da içine koyalım. En azından parazit ya da biti piresi varsa onlar çıksın ama bu sinekler hem beni hem şu an mini kameramanımız Efe'yi fazlasıyla rahatsız ediyor. Efe mi? Efe kim? Şu 4 milyon izlenen ve benim bütün videolardan daha çok izlenen çeyrek porsiyonu oğlum var ya, işte o. Neyse, şimdi ben bu suyu doldurayım. Su da vallahi buz gibi. Çünkü bu su yazın soğuk, kışın sıcak. Herhalde bu kadar su yeter. Ben bu suyu götüreyim güzelce kuşların şöyle şuraya bırakalım önce. Azıcık da sirkeli su koyalım içine. Güzel. Şimdi o karışır. Bu suyla güzelce banyo yaparlarsa biti piresi güzelce dökülür. İstiyorsan Efe sen de girip bunda banyo yapabilirsin ha. Sende de bit pire varsa temizlenir, olur mu? Neyse arkadaşlar, hadi bunu hep birlikte kümese götürelim. Gel bakalım. Şimdi arkadaşlar hem banyosunu yapsınlar hem de yemlerini verelim. Güzelce dinlensinler. Allah Allah, bunun hangisiydi ya? Heh, şu. Bu olabilir. Bu da değil. Desenize bir kilit açmaya çalışsak. Heh, daha %30 şansımız. Evet canavarlar, babişko geldi.
Şimdi buradan kaçmalarını da istemiyorum. Biraz dikkatli olmam lazım. Önce bir hafif bir atıştırmalık verelim arkadaşlar. Ondan sonra banyosunu veririz. Şimdi bakalım. Şu ne ara buraya gelmiş. Hemen atıştırmalıklarını verelim. Şöyle. Gördüğünüz gibi biraz acıktılar. Şöyle bakalım. Biraz aparatiflerini yesinler, ondan sonra banyo yapmaya başlasın. Kapıyı kapatır mısın? Şimdi yan taraftaki mülemansları da güzelce yemleyeceğim. Bir saniye patron. Evet. Güzel güzel beslensinler. Ve aynı zamanda arkadaşlar bakın mülemanslarımızı, yavrularımız çıktı. Çok tatlılar değil mi? Yani gerçekten mülemansçıklar da burada, mülemaşklar. Bazen diyorum sadece bir ırkla uğraşayım. Ya mülemans olsun ya da safkan bu göğ postalar olsun diye düşünüyorum. Ama karar veremiyorum. Şöyle bir etrafa bir dolaşalım. Bakalım son durum ne oldu? Evet. Gelin bakalım. Şurada iki tane yumurtamız var.
Baba, kuşlar sirkeli suyun içine girerler mi?
Efendim. Şimdi bak hem girecekler hem içecekler hem banyo yapacaklar. Bakın göğ postamız içiyor. Şimdi şuradan göğ postalara bakalım. Neredesiniz? Yaramazlar arkadaşlar. Çok güzel göğ posta oldular. Maşallah. Efendim?
Ben de bir bakabilirim.
Tabii bakabilirsin sen. Bakın anne yavrularının yanına, yumurtaların yanına gitmeye başladı. İstersen artık sana da alışmışlar. Senden de korkmuyorlar. Bu arada Calimero'nun son durumu yeme düştü. Bakın yiyor artık arkadaşlar. Garip ile gurbet yiyemezken bizim bu küçük Calimero resmen artık kafasına göre takılıp tek başına beslenebiliyor. Efe'cim istersen şu tarafa git. Orada da var. Orada da var. Gördün mü? Bu arada arkadaşlar Efe'yi kuşu alıştırmak için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Şu üst tarafa bak, orada görecek misin? Görünüyor mu hiç?
Göremiyorum.
Ha, boyun ufak. Çünkü adam gibi beslenmiyorsun. Evet.
Ya.
Neyse dostlar. Biz şimdi bunları bırakalım. Beslenirken aynı zamanda banyolarını da yapsınlar. Diğer tarafa doğru gidelim. Gel bakalım.
Evet. Dur bakalım bir saniye. Bunlara da yem vermemiz lazım.
Aha, galiba şu naylonun penceresinden kaçıyorlar.
Yok, ben orayı açıyorum ki daha rahat beslensinler. Gariple gurbet şu an burada.
Kaçıyorlar abi.
Bakın arkadaşlar, iki tanesi burada. Şimdi son durum ile ilgili size bilgi vereyim ben. Şimdi bakın 2, 4, 5. Bakın 2, 4, 5. 5 tanesi burada. Şimdi toplamda 12 tanemiz vardı. 5'i buradaysa kaçı içeride onlara bakalım. 5 dışarıda. 3 tane de yukarıda. Etti 8. Aa, biri daha çıktı. Kilidi getirebilir misin? Biri daha çıktı. Şimdi şu iki tanesi daha çıkacak. Arkadaşlar toplamda 12 demiştik değil mi? Şimdi bakalım yukarıda kaç tane oldu? 2, 4, 2, 4, 6, 7 tane burada. Geri biri girdi. Biz bunların hepsini içeriye aldıktan sonra isterseniz sayıma başlayalım. Efendim.
Şu Volkan'da ne zaman köpekleri göreceğiz, yavru köpekleri?
Ha, öyle mi? Çağırırız biraz sonra. Bu arada arkadaşlar Efe Volkan'ı çok seviyor. Çünkü incitmiyor kendisini. Çok güzel muhabbetleri var. Ben o zaman içeriye alalım. Ondan sonra sayıma başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar banyonun tadını çıkarmaya başladılar bile. Ben bile bu kadar istekli olacaklarını düşünmemiştim. Sirkeli, limonlu, her bir şeyli suyla kendilerini güzelce serinletecekler. Bundan sonra havalar ısındıkça ben bunları sürekli burada banyo yaptırarak serinletmeye çalışacağım. Mor posta da girmeye çalışıyor. Sanırım hem içiyorlar hem banyo yapıyorlar. Ben şimdi bunları rahat bırakayım. Dostlar, garibi içeriye alamadım. Gurbet girdi. Diğerleri de girdi. Bir tanesi dışarıda şimdi. İçeriye girenleri tek tek inceleyelim. Hem de en azından kim gelmiş, kim gelmemiş hepsine bakarız. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi küçük enişte burada. Bu arada bizim takipçi kardeşlerimizden Samet isimli kardeşimiz bana bu küçük enişteye bir eş hediye edebileceğini söyledi. Biz de en kısa zamanda inşallah Ceyhan'a doğru yola çıkarız ve bizim yavru bu küçük enişteye güzel bir eşi ayarlamaya çalışırız. Bu arada arkadaşlar bakın şu an ekranlarda da gördüğünüz üzere beyazımız burada. Beyazın yanında bir tane göğümüz var. Göğ postamız 2. Yukarıdaki 3. Yandaki 4. 3 de aşağıda 7. 2 de burada 9. Bir tane de dışarıda 10. Yani 2 tanemiz eksik. Bu iki taneden bir tanesi şu ortada bulunan Şöyle keşpir dediğimiz ortada bulunan kuşumuzun öbürü iki taneydi, ondan bir tane kaldı. Bir de yukarıdaki beyazın eşi yok. En azından biraz gazla hareket etsek de bundan sonra antrenmanları biraz daha bilinçli yapacağız. Neyse dostlar, bunların da banyolarını vermek üzere suları yeniden tazeleyip banyo suyunu buraya getireyim. Sanırım bizim bu damızlık göğ postalar gördüğünüz üzere pedirgeli postalar banyoyu yapmışlar, keyif yapıyorlar. Calimero'nun da keyfi yerinde. Ben o zaman bu suyu alıp döküp yerine şimdi yeni su doldurarak yan taraftaki en son mülemansları banyosunu yaptıracağım. Ben şimdi bunu yan taraftaki kuşlar sıra geldi mülemanslarımızın banyosuna. Biraz zorlandım çünkü kapılar küçük olduğu için suyu getirmek. Dostlar, biraz önce kameraman Efe sinirlendi. Seninle bir daha video çekmek istemiyorum dedi. Biliyorsunuz babalarla oğullar arası bazen sıkıntı yaşanabiliyor. O yüzden tek başıma kalınca kamerayı ve diğer görüntüleri bir arada tutmak zor oldu. Ben de banyolarının bitmesini bekledim. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Suyun son hali. Biraz önce içilir, tertemiz menba suyuyken şimdi resmen içine sulu boya fırçasıyla şekil ya da resim bile yapılabilecek moda girmiş. Şuna bakın arkadaşlar. Yani kahve falı bakılabilir şeklinde. Bakın şurada bir kuş var. Pardon. Şurada bir balık var. Tez zamanda kısmet gelecek. Bakın. Bakın gördünüz. Yani fal bile bakılabilecek kadar kirlenmiş. Suları da bitti. Gençlerin banyolarını, sularını da tazeledik. Şöyle tertemiz buz gibi su. Yani dışarıda buzluktan çıkarsanız bu kadar güzel olabilir. Bunlar sularını içsinler. Ondan sonra tüylerini de böyle güzel. Aa, bakın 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 ileride folluk gibi olan yumurta için koymuş olduğumuz folluğa bizim biraz önceki o döşük kırmızı olan Yasin Reis, senin beğendiğin vardı ya, o mülemans. O şimdi şuraya yumurtladı aslında. İki tane de şurada yumurtası var. Ah, yatıyor. Eşi yatıyor. Bunlar da burada gördüğünüz gibi. Şimdi bunları fazla rahatsız etmeyeyim. Ben kenar tarafa çekileyim. Diğer şu kuşların da gördüğünüz üzere ben hemen yavruları fazla rahatsız etmeden sularını da tazeleyelim. Şöyle şuraya koyalım. Fazla güneş görmeyecek şekilde ama fazla da duvara yanaştırdığımda da bu sefer kirlenmeye başlıyor. Bu arada arkadaşlar zaman o kadar hızlı ilerliyor ki biz bilezik takmayı unuttuk galiba. İnşallah bunlara bilezik takmışızdır diyeceğim ama Yukarıda ana bunlara bilezik takmayı unuttuk. Yani zaten bilezik takmayı unutmasak ne olacak ki? Hayvanlar, benim aldığım bilezik sayısı 20 taneydi. Herhalde 10 tane mi 20 tane mi? Ya ama işin kötü tarafı buradaki şey sayısı fazla. Kuş sayısı fazla. Neyse dostlar. Bakın gördüğünüz gibi kara keşbirimiz ve mor postamız da yanımızda canavar gibi. Ne oluyor ya? Daha dur, yavrularınıza bakın. Ne ara? Yani şu an çocuk bakmak çok mu kolay? Maliyeti yüksek. Yani bunun yemini, otunu, suyunu veren biri olarak zorlanmaya başladım arkadaşlar. O yüzden bunları ne yapalım artık? Üremeyin diyeceğim ya. Üreyin diye uğraşıyordum. Şimdi üremeyin diye uğraşacağım. Neyse dostlar, biz bunları fazla zorlamayalım. Rahat bırakalım. Banyolarının üzerine. Tüyleri de böyle pofuduk pofuduk kabarmışken. Bu arada virgül atayım, size bir şey daha söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar. Şu mor postanın güzelliğine hayranlıkla izliyorum. Normal şartlarda hiç ilgimi çekmez ve hoşuma da gitmezdi ama şu mor postanın tüylerini, parlaklıklarını ve yapısını görünce, yavruya bakışını da görünce o kadar hoşuma gitti ki. Bir bu çok hoşuma gidiyor. Bir de şu yanındaki keşpir var ya. Seni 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 şımarık şey. Bunlar hoşuma gitmeye başladı. Tabii göreceli bir kavram. Zamanı geçerse daha da değişir fikirlerimiz. Kuşlarımız suyunu, yemini, şuyunu, buyunu fazlasıyla yediler. Şimdi ben bunları dinlenmeye alayım. O zaman arkadaşlar ne diyoruz? Her ne kadar gaza gelip İbrahim Hoca'ya kafa tutup bırakmış olsak da, her ne kadar arkadaşımla düelloya girsem de sonuçta bu bir dostluk maçı. Deplasmanda da bakalım neler olacak. Finallerimizi oynayacağız. Ama bu burada kalmayacak. Daha da iddialaşacağız. Tabii ki sizin söylemiş olduğunuz, yapmış olduğunuz yorumları da dikkate alarak bundan sonraki süreçte neler yapacağız hep birlikte görelim diyorum. Her şeye rağmen moralimizi bozmayıp bu işin bir kuştan ziyade bir spor olduğunu, bir hobi olduğunu düşünerekten kimseyi kuş ya da tüy uğruna kırmadan güzel bir spor yapmak dileğiyle arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve hepsinden önemlisi bizi biz yapan o güzel yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlarım.